Herkese merhaba. Bendeniz Ali Ferhat Sırataş ve burası Momentum. Evet, çok kısa zamanda 1000 takipçiye ulaştık ve artık söz verdiğimiz gibi Casio Duro Marlin modelinin çekilişini yapıp bu 1000 takipçiden şanslı bir kişiye hediye etmenin zamanı geldi. Kanalın 1000 takipçiye ulaşması çekiliş için gerekli olan ilk kriterdi. Ancak bunun yanında videolara beğeni ve yorum atılması gerektiğini de söylemiştik. Hem YouTube'dan ulaşabildiğim abone listesini hem de ayarlarını gizli tutan arkadaşları bulabilmek için yorumların hepsini tek tek inceledim. Bunlar arasından beni yalnız bırakmayan, abonem olduğunu bildiğim arkadaşları da tekrardan not ettim ve liste nihayet son haline gelmişti. Yorumlarda bir arkadaşa bahsettiğim gibi kendi arkadaşlarımı, tanıdıklarımı bu listeden çıkardım, kusura bakmasınlar. Çünkü çok küçük bir ihtimal de olsa kimsenin aklına bu çekilişin adaletsiz yapıldığı fikrinin gelmesini istemiyorum. Ayrıca söylediğim gibi bu saati gerçekten isteyen, bu saati arzulayan, ona gönül vermiş, kıymetini bilecek bir arkadaşı gitmesini istiyorum. O yüzden de yorumlarda hala hazırda bu saate sahip olduğunu söyleyen arkadaşları da ne yazık ki listeye almadım. Nitekim listemi oluşturup internet üzerinden herkesin adını çekiliş yapabileceğim bilindik bir siteye yükledim. Gerekli şartları sağlayan dostlarım takipçi sayımıza göre hayli az oldukları için binde bir değil aslında çok daha büyük bir şansa sahiptiler. Onu da belirtelim. Zaten birçoğuyla yorumlarda mesajlaştığım ya da canlı yayınlarda sohbet ettiğim için gerçekten içime sinen bir çekiliş oldu diyebilirim. Şimdi geriye sadece bu videoyu çekip kazanan kişinin adını açıklamak kalmıştı. Ve arkadaşlar huzurlarınızda kazanan Matematik Saati 1978, profildeki adıyla Eşref Özkan. Kendisine şimdiden hayırlı olsun. Dilerim ki en güzel günlerinde kullanıp bizleri hatırlasın. Ayrıca yedek kazananımız da Yusuf Bozaba 8189. Öncelikle arkadaşlar kanalıma bu kadar kısa sürede ilgi gösterdiğiniz, beni izlemeye değer bulduğunuz ve beni bu yolculukta yalnız bırakmadığınız için hepinize binlerce kez teşekkür ederim. Sizin bu ilgi alakanız karşılığında ben de söz verdiğim gibi çekilişi tamamladım ve bahsettiğim gibi bir as bir de yedek olmak üzere iki kazanan belirledim. Çekiliş şartlarından biri de serinin bitmiş olması gerektiğiydi ama 1000 aboneye ulaştığımız gibi bu çekilişi yapmak istedim. Çünkü belki serimiz bitene kadar 1200-1300 kişi olacaktık ve bu da ilk 1000 aboneye haksızlık olacaktı. O yüzden içime bu şekilde sindiği için çekilişi de bu şekilde yapmayı tercih ettim. Ama saatimizi de gösterelim.
Casio Duro Marlin saatimizi çekiliş bittikten sonra kendisine ulaştıracağım. Bana ulaşmak için bir hafta vakti var kendisinin. YouTube veya Instagram üzerinden arkadaşım bana ulaşabilir. Bir hafta içerisinde ulaşmadığı takdirde saati yedek talihlimize hediye edeceğimi de buradan belirteyim. Evet dostlar, bu kanalımızın ilk çekilişiydi ancak sonuncusu olmayacak. Canlı yayınlarda bahsettiğim gibi bundan sonra yapacağımız Alman ve İsviçre saatleri serilerinde koleksiyonun bir saatini yine bu şekilde bir aboneme hediye edeceğim. Bu çekilişte abone sayımız ve yorumlar nispeten az olduğu için herkesin yorumuna tek tek bakma fırsatım oldu. Ama ileride bunu yapmam pek mümkün olmayabilir. Bu yüzden abonelik ayarları gizli olan arkadaşları tek tek bulup listeye ekleyemeyebilirim. O gün geldiğinde buna birlikte bir çare bulmamız gerekecek. Zira YouTube üzerinden bilgilerine erişemediğim ancak beni hiçbir videoda yalnız bırakmayan birçok kıymetli arkadaşımın olduğunu da biliyorum. Ben bu kanalı en başından beri sizlerle birlikte çıktığım bir yolculuk olarak gördüm. Ve bu yolculuğa artık 1000'den fazla kişiyle devam ediyor olmanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyorum. Bu ilk adım benim en başından beri savunduğum bir şeyin ne kadar doğru olduğunu, küçük adımlarla büyük değişimlerin mümkün olduğunu sanıyorum hepimize ispatladı. Kanalın adını da bu felsefeyi destekler nitelikte Momentum seçmemin sebebi de zaten tam olarak buydu. Sizlerin de desteğiyle bir kar topunun büyümesine tanıklık ettik. Dilerim ki bir çağa dönüştüğü günleri de hepimize görmek nasip olur. Küçük ve doğru seçimlerin gücünü işte bu yüzden asla küçümsememeliyiz. Çünkü dostlarım biz küçük adımlarla büyük bir şeye doğru gidiyoruz.